Neml suresi elli. Onlar hileli bir düzen kurdu. Biz de onların hilesine karşı farkında olmakları hileli bir, e, bir düzen kurduk diyor Allah o hilelerine karşı. Mesela her yerde insanlar tuzak kurarlar. Ötleri kopar insanlarda. Ya ne yapacağız bunlarla falan gibisinden. Mesela hükümete tuzak kurar. Bilmem devletin bir kurumuna tuzak kurar. Şahsa tuzak kurar. Şuna tuzak kurar, buna tuzak kurar. Halbuki o tuzaklar bozulmuş, yaratılmıştır. Boş yere telaş ediyorlar. Tuzak başarılı olmaz. Yani yaratılışında, yapısında yaratılırken bozulmuş olarak, blok olarak yaratılır tuzak. Tuzak tek parça yaratıldı zannediyorlar. Tuzak iki parça yaratılır. Tuzağın kendisi ve bozulmuş hali. Bir blok, bütün olarak yaratılır. Tek başına hiçbir zaman için tuzak yaratılmaz. Mesela Firavun vardır, Musa vardır. Nemrut vardır, İbrahim vardır. Deccal vardır, Mehdi vardır. Deccal tuzaktır, Mehdi onu bozandır. Onun için tedirgin olmaya gerek yok. Artık onların kurdukları hileli düzenin uğradığı sonra bir bak diyor Cenab-ı Allah Neml suresi elli birde. Hainlik yapan ince ince düşünecek. Mutlaka belasını bulacağını bilecek. Mesela P K K mutlaka belasını bulacak. Çünkü bak o bir deccal hareketi. Deccal hareket mutlaka ölümlüdür. Mutlaka yıkılan bir sistemdir. Kur'an'da yüzlerce ayet var. Hiçbir zalim sistem, hiçbir deccal sistemi ayakta duramıyor. Zaten yaklaşık kırk yıl falan oluyor ömürleri de. Kur'an'daki ifadesiyle. Yaklaşık. Mutlaka vurur kırar Allah. İndirir. Yani şahsi olursa kırk yıl. Ama ceryan şeklinde olursa daha uzun sürüyor tabii. Daha uzun sürebilir.
Yine bir ayette Adnan Bey şeytandan sığınıp Allah şu şekilde bildiriyor. Allah'ın bizim için yazdıkları dışında bize kesinlikle hiçbir şey isabet etmez. O bizim Mevlamızdır ve müminler yalnızca Allah'a tevekkül etmelidirler.
Maşallah.
Maşallah.
Tevekkülün sırrını yakalayan, bulan, ona sarılan, dünyanın en büyük nimetine sarılmıştır. En büyük ferahlığa. Bediüzzaman diyor ki adam diyor gemide gidiyor diyor. Sırtında yük var diyor. Yani çok fazlaca yük diyor. Gemiye biniyor diyor. Daha hala gemide de bırakmıyor yükü diyor. Halbuki gemiye bıraksa gemi alıp götürecek onu diyor. Tevekkül öyle açıklıyor Bediüzzaman. Bırakın Allah'a tevekkül edin diyor. Yani kader bir gemi gibidir. Alır götürür sizi diyor. Allah'a güvenemedikleri için sürünüyorlar bu sefer. Mücadele suresinde şeytan onları sarıp kuşatmıştır diyor Cenab-ı Allah. Böylelikle onları Allah'ın zikrini unutturmuştur. Bundan Müslüman kaçınacak. Sürekli kalbi Allah'la beraber olacak.
<clears throat> Kendileri Allah'ı unutmuş, böylece o da, o da onlara kendi nefislerini unutturmuş olanlar gibi olmayın. Adam kendi nefsini bile unutuyor. <clears throat> Bak rezalete bak yani. Allah unuttuğu gibi nefsini de unutuyor. <laughs> Kendini bile farkında değil. Rüyada gibi, deli gibi yaşıyor. E o zaman Allah bela yağdırıyor işte. Hiçbiri mutlu olmaz. Allah'tan uzak olan hiçbir insan mutlu olmaz. Allah'a tevekkül etmeyen insan hiçbir şekilde bereket bulamaz. Ferahlık bulamaz. Ben mesela Ankara'dan bindim otobüse geldim. Erzincanlılar <laughs> bilmem ne şey, tam ismini tam bilmiyorum da bir şirket aktarmalı bir otobüste geldim. Benim geldiğim gün cayır cayır bir ateş gökleri şey yapıyor böyle. Bir duman ama böyle devasa bir duman. Müthiş bir ateş geldiğim gece. Annem kızdı bana, dedi hadi git, günlerden beri gitmiyorsun dedi. Ya ben git, yarın gideyim dedim. Hayır bugün gideceksin dedi annem. Yani onun sözünü dinlememediğim bir konu olamaz. Bir keredir. <laughs> Tabii anne şefkati, yani üzmek istemiyorum yani. Hemen bindim geldim. Bak kaderde. Şu an dedi gemi patladı dediler. Ya dedim ortalık yangın yeri dedim. Bak Ortaköy'ün orada patlamış dedim. Eve yakın. Gitmeyeyim dedim. Hayır gideceksin dedi annem. Bak kader. Gittik. Göklere çıkıyor böyle alev. Müthiş bir duman sütunu. Ara ara patlamalar. Yani yer gök sallanıyor. Kaderde öyle. Yani. Akademi imtihana girdik. Üçüncü oldum. Hiç bilmem etmem resim falan normalde öyle bir şey. Allah özel kabiliyet veriyor. Çünkü orada çizen Allah. Ben çizmiyorum. Allah çiziyor. Ben de şaşırdım resmen. Hocalar da şaşırdı. Dedi ki ya resim bu dediler yani. Acayip hayret ettiler. Akademide böyle bıyık altında gülenler bilmem ne işte sakallı falan laflar atıyorlar falan böyle kendilerine. Çaka çaka komünist. Çeşitli gruplardan, fraksiyonlardan adamlar falan var. Çok tehlikeli bir ortam. Herkes askeri parka falan giymiş. Öyle bir ortamdayız. Hiç futur yoktu bende. Hiç. Aralarına direkt giriyordum böyle. Hatta birisi öyle bir laf etti. Böyle bir şey, işte sakallıyı görüyor musunuz falan dedi böyle yani. Gittim saat kaç dedim. Eli yüzü bir anda böyle <laughs> darmadağın oldu. Acayip şaşırdı. <laughs> Rengi de attı böyle. Kasıldı kaldı. Sadece ama bana dehşet içinde bakıyor yine de. Ya ummadı öyle bir şey yapacağım. Sonra ben orada çok fazla Darwinizmin geçersizliğini anlatan kitaplar dağıtmaya başladım. Kaderde her bir kitap Allah katında mühürlü, belli. Hangi kitabı kime vereceğim belli. Hangi saatte. Mesela ben kitap dağıttım değil mi? Kitap dağıttım yok. Allah dağıttırıyor. Hangi kitabı kime nerede vereceğim hepsi belli. Teker teker.
Molla Camii'de, camide e, imamın minberinin arka kısmına ben kitapları depo olarak koymuştum. İmam haberi yoktu orada, öyle şey oluyor. Yoksa bilse cinnet geçirir <laughs> Allah alem. Mevzur miktarda Darwinizmle ilgili kitap vardı. Farkında değildi oradan. Dosyanın arasına koyuyordum kitapları, dağıtıyordum, geri geliyordum okuldan. Yine dağıtıp yine geliyordum. Polis de şüphelenmiyordu, kapıda polis de vardı. Ya dağıtımı da çok sakin yaptığım için hiç dikkat çekmiyordu. Kitap almadık adam kalmadı.